Minnacık bir kalemim var. Ben bununla yazıyorum.
Bakayım.
Bakın yere düştüğünde bulamıyorum, teneffüste buluyorum. Ayak atıyorlar böyle. Sıranın içine çıkıyorlar, düşüyor, buluyor.
Senin kırmızı kalemin ne kadar güzelmiş.
Küçücük minnacık o. Şu parmağım var ya, parmağım kadar.
Yan yana koy bakayım parmağında kalemini.
Bak.
Göster arkadaşlar kalemi. Çok küçük. Bu senin kırmızı kalemin değil mi?
Evet.
İlk kırmızı kalemin değil mi?
Evet.
İlki mi ikinci mi?
Galiba üçüncü.
Üçüncü. Hmm. Hadi yap bakalım ödevini. Bugün, bugün
Ben bunu yapacak değilim.
şey olduğu için, okullar tatil olduğu için koronadan dolayı ev ödevi yapıyorsun değil mi?
Evet.
Kalemine de bakayım. Bakayım Edeciğim. Bak bak arkadaşlara. Yok ders çalış ders çalış. Öyle bak, evet bak arkadaşlara. Devam et ödevini. Kırmızı kalemin, kırmızı kalemin nerede kırmızı kalemin? Küçük kırmızı kalemin nerede?
Küçük kırmızı altın gibi.
Ver bakalım sana ödevini yap. Yap ödevini bir şey olmaz.
Bakın dokuz, dokuz yaptım.
Aferin. Çıkarma problemlerini yaptın değil mi?
Hı hı, çıkarma. Bakın bölümdeki hepsi çıkardı. Aman.
Kalemini de kantinden aldın değil mi?
Evet.
Otur bakalım.
Arkadaşlar siz ders çalışıyor musunuz?
Evet arkadaşlar.
Ben evde sıkılıyorum, ders çalışıyorum. Bir sürü ders çıkarttık. Anlayışlı.
Çok güzel kalemin. Kaleminden de sesler çıkıyor. Bakalım kalemine. Nerede kalemini ver? Kırmızı kalemin de nerede? Kırmızı kalemini ver. Çok tatlı.
Ben okulda üç tane kalem getiriyorum. Çünkü iki de kalemlerim düşüyor yani. Bak. Üç.
Ama en büyüğü bu galiba.
<laughs> En küçüğü bu.
En küçüğü mü bu?
Bunu da kırmızı kalem olarak.
Sen ödevini yap.
Kırmızı kalem.
Arkadaşları bay bay de arkadaşlar da ödevini yapsın değil mi? Hadi bay bay.
Bay bay.